Nova Kalite Danışmanlık'ın desteğiyle Gurmik A I ile gıda gündemine kısa bakışa hoş geldiniz. Bu bölümde iki bin yirmi dört yılıyla iki bin yirmi beşin ilk çeyreğine kadarki geri çağırma ve geri çekme haberlerine bakacağız. Önce intro gelsin.
Gurmik A I ile gıda gündemine kısa bakış başlıyor. Bu program yapay zeka ile oluşturulmuş ve konuşmacılara fazla müdahale edilmemiştir.
Evet, gıda güvenliği. Hepimizin e, radarında olması gereken bir konu kesinlikle. Elimizdeki kaynaklar özellikle de hani detaylı bir geri çağırma metni diyebileceğimiz bir analiz var. Bu bize son bir buçuk yılın, e, özellikle de iki bin yirmi dördün gıda güvenliği karnesini sunuyor aslında. Peki bu karnede hangi ürünler neden sınıfta kaldı, hangi riskler öne çıktı? Gelin bu verilere birlikte biraz daha yakından bakalım. Ama şuradan başlamak lazım belki de. Kaynaklar diyor ki tedarik zincirlerinde sıkıntılar var. Emtia bulmak zor, maliyetler artıyor, e bir de çevresel baskılar, iklim değişikliği tabii. Bunların hepsi riskleri körüklüyor anlaşılan. Bu da ya yeni tehlikeler demek ya da işte mevcut güvence süreçleri e, yetersiz kalıyor belki de.
O çok doğru, bir başlangıç, evet. O geri çağırma metni dediğimiz kaynak gerçekten de mikrobiyolojik tehlikelerin altını fena çiziyor. iki bin yirmi dört geri çağırmalarına baktığımızda şey, Salmonella, E. coli'nin o tehlikeli türü S T E C ve Listeria adeta başı çekiyor diyebiliriz. İşin ilginç yanı ne biliyor musunuz? Bu tanıdık düşmanlar farklı ürünlerde, farklı ülkelerde ısrarla karşımıza çıkıyor. Bu da gösteriyor ki mücadele yani bayağı karmaşık.
O zaman E. coli ile başlayalım. S T E C dediğimiz hani o Shiga toksini üreten tür değil mi? İngiltere'de iki bin yirmi dört ortasında büyük bir salgın vardı. Sandviçlerdeki dürümlerdeki maruldan dendi. iki yüz yetmiş beş vaka, bir de maalesef bir ölüm. Gerçekten ürkütücü. Yani bu kadar temel bir gıdada bile nasıl yayılabiliyor düşündürücü.
Evet, evet, o vaka S T E C'in potansiyelini acı bir şekilde gösterdi. Ama tek örnek o değil tabii. Yine kaynaklara göre İngiltere'de çiğ süt peyniri var, Missus Kirkham's. Sonra A B D'de çiğ cheddar peyniri, Raw Farm, on bir vaka orada. Bir organik cevizler var, Gibson Farms, on üç vaka. Fransa'da yine çiğ süt peyniri on bir vaka. Yani bu örnekler bize şunu söylüyor. Özellikle çiğ ya da az işlem görmüş ürünlerde risk var. Çiğ süt peynirlerinin böyle tekrar tekrar gündeme gelmesi, belki de sadece pastörizasyon eksikliği değil, üretim süreçlerinde başka e, spesifik zafiyetler de var.
E. coli endişe vericiydi ama e, sanırım benzer bir küresel etkiyi Salmonella'da da gördük. Özellikle A B D ve Norveç'teki vakalar çok dikkat çekiciydi sanki. A B D'deki o salatalık kaynaklı salgında farklı salmonella türleri varmış. Africana ve Braenderup. Toplam beş yüz elli bir vaka raporlanmış. Vay canına.
Norveç'teki yonca filizi salgını da ülkenin son kırk yıldaki en büyüğüymüş, iki yüz otuz vakayla.
Kesinlikle. Bu vakalar önemli ama resmin tamamı e, daha da çarpıcı aslında. Mesela Sicilya kaynaklı kiraz domatesler. Çok uluslu bir Salmonella strathcona salgını bu. on altı Avrupa ülkesi ve İngiltere'de iki yüz otuz ikiden fazla vaka. Düşünün, tek bir ürün nerelere ulaşıyor? Fransa'da Salmonella typhimurium yüzünden üç milyon kabuklu yumurta geri çağrıldı, o da cabası. Hatta Vietnam'da kontamine et ve pate içeren sandviçlerden üç yüz yetmiş dokuz kişi hastalandı, bir kişi de maalesef hayatını kaybetti. Burada hani kaynakların işaret ettiği iklim değişikliği bağlantısı da önemli olabilir. Yani değişen hava koşulları, tarımsal sulama suları falan bu alanlarda salmonella gibi patojenlerin yayılmasını kolaylaştırıyor olabilir mi? Salatalık, domates gibi vakalar sanki bu teoriyi biraz destekliyor gibi. Kısacası evet, salmonella küresel bir baş ağrısı olmaya devam ediyor.
Bir diğer önemli başlık da Listeria'ydı o zaman. A B D'de şarküteri etleri, İsviçre'de fırıncı mayası ile ilgili salgınlar olmuş. Listeria özellikle riskli gruplar için çok daha tehlikeli oluyor sanırım, değil mi?
Aynen öyle. Hamileler, yaşlılar, bağışıklığı zayıf kişiler, onlar için sonuçları çok ciddi olabiliyor. Ama en dikkat çekici listeria vakası bence Avrupa'da iki bin on ikiden beri süregelen bir salgın var. Özellikle işlenmiş balık ürünleriyle bağlantılı. Somon, uskumru falan. S T on yedi suşu diye geçiyor. Neden bu kadar dikkat çekici peki? Çünkü bu Listeria monocytogenes S T on yedi suşu gıda işleme ortamlarında inanılmaz inatçı olabiliyor. Yani bir yere bulaştı mı temizlemesi, yok etmesi çok zor. Mayıs iki bin yirmi dört itibarıyla yedi ülkede yetmiş üç vaka ve maalesef on dört ölüm bildirilmiş. Bu durum bu tür kalıcı kontaminasyon riskinin ve uzun tedarik zincirlerindeki kontrol zorluklarının ciddiyetini gözler önüne seriyor.
Anlaşılan mikrobiyolojik riskler tablonun önemli ne kısmını oluşturuyor. Peki ya diğer riskler? Kaynaklar fiziksel bulaşanlardan da bahsediyor, metal plastik parçaları gibi. Bir de kimyasal tehlikeler var. Laos'ta altı turistin ölümüne yol açan o metanol zehirlenmesi ya da A B D'de psikoaktif maddeler içeren Diamond Shrooms ürünleri ciddi hastalık vakaları olmuş. Yani tehlikeler bayağı çeşitli formlarda karşımıza çıkabiliyor.
Evet, riskler çok çeşitli, doğru. Tekrar o geri çağırma metnindeki genel trendlere bir dönersek, İngiltere ve Avustralya'da beyan edilmemiş alerjenler, özellikle de süt, hala en sık geri çağırma nedeni. Bu ilginç çünkü Almanya ve A B D'ye bakınca orada mikrobiyolojik riskler başta. Listeria ve salmonella ön planda. Bu bölgesel farklar, belki de tüketim alışkanlıkları, belki denetim odak noktaları, bilemiyorum, farklılıklardan kaynaklanıyor olabilir. Listeria özelinde de ilginç detaylar var. A B D'de daha çok salata, sebze içeren hazır ürünler geri çağrılmış, İngiltere'de ise peynir ve pişmiş et ürünleri. Bu da bize risk bazlı kontrollerin, sürekli dikkatin ne kadar hayati olduğunu bir kez daha hatırlatıyor tabii.
Peki, tüm bu karmaşık tablo sizin için, yani dinleyicimiz için ne anlama geliyor?
Elbette geri çağırma listelerini takip etmek önemli. Temel hijyen kuralları, el yıkama, çapraz bulaşmayı önleme, doğru pişirme, bunlar zaten olmazsa olmaz. Ama belki daha da önemlisi, hani tükettiğimiz gıdanın soframıza gelene kadar ne kadar uzun, ne kadar karmaşık bir yolculuktan geçtiğini fark etmek. Belki işiniz gereği ithal ürünlerle ilgileniyorsunuz, özellikle Avrupa'dan gelen balık gibi ürünlerle. İşte o bahsettiğimiz uzun soluklu listeria vakası, tedarikçi denetimlerinin, ürün takibinin ne kadar kritik olduğunu bir kez daha hatırlatıyor olmalı size.
Ve belki de üzerinde hepimizin biraz kafa yorması gereken son bir soru var. Bu kadar farklı üründe, farklı ülkelerde sürekli aynı tanıdık patojenlerin Salmonella, E. coli, Listeria tekrar tekrar ortaya çıkması. Acaba mevcut gıda güvenliği kontrol sistemlerimiz günümüzün bu küreselleşmiş, inanılmaz hızlı ve karmaşık tedarik zincirlerinin hızına, zorluklarına eee, gerçekten ayak uydurabiliyor mu? Bu hepimizin düşünmesi gereken bir soru bence.
Nova Kalite'nin etkinliklerine açıklama kısmından ulaşabilirsiniz. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Hoşça kalın.
Bölümün sonuna geldik. Bölümü dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Gurmik A I'ın yazılarına gidebilim nokta com adresinden ulaşabilirsiniz. Hoşça kalın.